En mutlu günümüzün noktalanacağı yer aslında sonun başlangıcı olacak bir yer. Şehitlik Çamlık Düğün Salonu'na gidiyoruz.
Bete espirgeriya, bete persin perşiya, veke serbaniya, şağreşa.
Şimdi de Şehitlik Çamlık'tayız sevgili izleyenler. İlk olarak siz ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii, öncelikle ben kendimi tanıtayım. İsmim Gülbahar Kurbanoğlu. Şehitlik Çamlık, Hacı Bekir Sofrası ve Hacı Bekir Baklavaları İşletme Müdüresiyim.
Buranın kuruluşu hakkında genel bir bilgi alalım. Ne kadar zamandır hizmet verdiğine dair.
yirmi bir yıldan bu yanadır e, toplantı salonu, konferans salonu ve düğün salonu olarak Urfa halkına hizmet vermekteyiz.
Peki buranın kapasitesini öğrenelim ilk olarak.
Tabii beş bin kişilik kapasiteye sahip olan Şehitlik Çamlık üç ayrı salona sahiptir. üç farklı büyüklükte salona sahiptir. Aynı zamanda kır düğünlerinizi de yapabileceğiniz Muazzam bir bahçeye de sahiptir.
Evet, bu da güzel bir imkan. Hem kır düğünü hem salon düğünü olarak iki ayrı hizmet vermesi. Bu yolu da çok güzel yapmışsınız. Hani saray gibi e, diyor insan geldiğinde çok hoşuna gidiyor.
Beğendiğinize sevindim.
Yeni yapıldı herhalde.
İnşallah halkımız da beğenecektir bunu. Zaten her şey onlar için, onlara daha iyi hizmet verebilmek için.
Evet.
Ee, bir iki ay önce tadilata başlandı. Sadece girişle başlayan tadilat daha sonraları salonlarımızla devam edecek.
Evet, ölümsüzleştiriyor o anı, geline damadın geldiği anı ölümsüzleştirecek bir yol olmuş. Ee, bahsedecek olursak eğer düğün hakkında, yemekli ve yemeksiz olabiliyor mu?
Yemekli, yemeksiz düğünlerimiz olabiliyor. Aynı zamanda mevlütlü, müzikli düğünlerimiz olabiliyor. Ee, misafirlerimizin tercihine kalmış bunlar.
İsteğe göre ayrı da olabilir, birleşik de olabilir.
Tabii. Tabii. Ee, bayan ayrı, erkek ayrı düğünlerimiz de olabilir. Ee, birleşik de olabilir, karışık da olabilir.
Karışık.
Böyle hizmet vermeye devam ediyoruz.
Genelde bunu merak ediyorlar çünkü Urfa'da yaşayanlar hani ayrı yapılabiliyor mu ya da bir arada. Hem iki hizmeti de bir arada verebilmesi, bu da güzel bir uygulama. Ee, bu düğün organizasyonunuz var mı? Peki farklı konfetiler olur, şelaleler olur.
Tabii aynı zamanda Hacı Bekir Organizasyon diye e, nitelendirdiğimiz bir organizasyon firmamız da var. E, düğün sahiplerinin isteklerine göre ekstra organizasyonlarla e, renklendirilen düğünler de yapabiliyoruz.
Fiyatlar hakkında da bilgi alabilir miyim?
Sabit bir fiyat uygulamamız yok fakat e, organizasyonun e, şekline göre, e, istenen düğünün niteliğine göre her bütçeye uygun fiyatlarla hizmet veriyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Bu haftalıkta Çarşı Pazar'ın sonuna geldik sevgili izleyenler. Haftaya farklı bir konseptle karşınızda olacağız. Bize ulaşmak isteyen firmalar Facebook'taki Çarşı Pazar adresinden, sıfır beş otuz dört altı yüz altmış iki kırk dört kırk dört numaralı cep telefonundan ya da çarşı pazar nokta t v internet adresinden bize ulaşabilirler. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.